Arkadaşlar merhaba. Bugünkü tanıtacağımız cihazımız Honda C R Z'lere uyumlu iki bin on bir iki bin on üç arasındaki araçlara takılabilen çerçeve ve tablet uygulaması. Cihazımız dokuz inç arkadaşlar. Android bir cihaz. Şöyle bir özelliklerine baktığımızda A elli beş dört çekirdek işlemci kullandığını görüyoruz. dört gigabayt RAM, otuz iki gigabayt hafızaya sahip. Android on üç, bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi ekran çözünürlüğü Q L E D ekran bir cihaz arkadaşlar. Android olduğunu söylemiştik. Bunun yanı sıra arkadaşlar Bluetooth üzerinden kablosuz bir şekilde Android Auto ve CarPlay arayüzlerine de ulaşımımız, erişim söz konusu. Radyomuz var arkadaşlar. Bu şekilde kanallarınızı kaydedebiliyorsunuz. Bluetooth'la telefonla görüşme de yapabiliyoruz. Cihazın üzerinde mikrofon var arkadaşlar. Bunun yanı sıra yine Bluetooth üzerinden müziklerimizi telefonumuzdan aktarabiliyoruz. Uygulamalar menüsüne şöyle bir göz atalım arkadaşlar. Seri gayet hızlı bir cihaz arkadaşlar. Dokunmatiğinden anladığınız üzere. Bluetooth müzik az önce bahsetmiştim. Ayarlarını buradan yapıyoruz ve ekranda görüntüyü, yani müziği buradan dinlediğimizi, ne izlediğimizi görebiliyoruz arkadaşlar. Bluetooth'la telefon bağlantısından bahsetmiştim. A U X girişimiz var arkadaşlar. Arkaya uzatma şeklinde yapabilirsiniz. Ayarlar menümüze buradan girebiliyoruz. İkinci sayfaya geçtiğimizde U S B uzatma kablosu verilecek sizlere yanında. Torpido içerisine çektirdiğinizde dosya yöneticisi içerisinden taktığınız flash belleğe buradan ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun yanı sıra ses ayarlarımızı yaptığımız equalizer bölümümüz var arkadaşlar. Şu şekilde seslerin ayarlarını buradan yapabiliyoruz. İnternetle bağlayabileceğinizi söylemiştim. Mobil veri paylaştığınızda Google Chrome'dan surf yapabiliyoruz. Play Store'dan Android uygulama indirebiliyoruz. Yine YouTube üzerinden videoları seyredebiliyoruz. İnternete bağlı olan Google haritaların yanı sıra bir de iGo'nun çevrim dışı navigasyonu yüklü arkadaşlar. G P S anteni sayesinde tüm Türkiye haritası şeklinde ücretsiz bir şekilde bu haritayla kullanıp adreslerinize ulaşabiliyorsunuz. Yeni rota üzerinden rotalarınızı da kaydedip bir daha bir daha yazmanıza gerek kalmadan kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun yanı sıra tema ayarlarımızı yapabiliyoruz. Cihazın içerisinde on beş farklı tema seçeneği var. Beğendiğinizden bir tanesini seçebilirsiniz. Açılışta logo ayarlamak isterseniz de yine o ayarları buradan gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. Cihazla ilgili stok ve fiyat bilgisi almak için sıfır beş yüz otuz üç beş yüz seksen iki otuz altı seksen dokuzdan bize ulaşabilirsiniz. Yerinde görüp montaj hizmeti almak isterseniz de Google haritalarda Smartgo Multimedya yazarak işletmemize gelebilirsiniz. Görüşmek üzere.